Sonraki gazete Akdeniz manşet. Kulübü sattı, ortada para yok. Şimdi gözünü Kemer'e dikti. Türkiye'nin tek belde takımı olarak 3. Ligde zirveye oynayan Tekirova Spor'un bir dönem başkanlığını yapan AKP Kemer İlçe Başkanı İsmail Selami Minta kulübü yönetemeyip borç batağına sürükledikten sonra Kürt Ahmet lakaplı Ahmet Öncelik'in üzerine yıkıp kaçmıştı. Şimdi soruyoruz. Tekirova Spor'u bile yönetemeyip bırakıp kaçan bir şahıs Kemer'i nasıl yönetecek? Ve kuzenler arayışta diyor. Tekirova Spor nerede diye bir başka başlık görüyoruz. Şöyle bakalım. Bu da haftalık bir gazete olduğu için. Evet, CHP'den coşkulu kutlama. Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Başkanlığı İl Binası önünde Cumhuriyet Meydanı'nda yürüyüş düzenledi. CHP İl Başkanı Nail Kamacı öncülüğündeki yürüyüşe ilçe başkanları, kadın kolları, gençlik kolları, milletvekilleri, önceki dönem milletvekilleri ve belediye başkanlarıyla yöneticiler ve partililer katılmış. Ve yukarı doğru alalım. Şu sağda ne haber var onu göreyim bir Akdeniz manşette. Atson'un gücü Antalya'nın gücü diye bir haber görüyoruz. Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Ekim ayı olan meclis toplantısında konuşan Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar, Antalya'nın her yıl 20 bin yurt içi, 20 bin yurt dışı, 40 bin göç aldığını söyledi. Bu tabii geçtiğimiz haftanın için haberi, haftalık olduğu için. Sürmanşete bakalım. Sürmanşette ne var? Rahman Şeker'den MHP ziyareti. Kemer Belediye Başkanı adayları arasında ismi konuşulan turizmci Rahman Şeker, MHP İl Başkanı Onur Temel'e hayırlı olsun ziyaretinde bulundu haberini görüyoruz sürmanşette ve Kemer'de 100. yıl coşkusu. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı kutlamaları kapsamında Kemer'de bayrak yürüyüşü ve 100 kişilik Cumhuriyet Orkestrası eşliğinde Bora Duran konseri düzenlenmiş. Onun da görüntüsü burada, zannediyorum son dakika yetiştirmiş olabilir sevgili Hilmi. Bakalım başka bir şey var mı? Yukarı doğru çıkalım. Gazetemizi yukarı doğru alalım. Başka bir haber göremiyorsak da. Ve Avukat Cavit Arı Antalya'nın güncel konularını Cumhurbaşkanı Yardımcısına sordu. Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi CHP Antalya Milletvekili Avukat Cavit Arı 2024 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi ve 2022 yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanun Teklifi ile Sayıştay raporlarının geneli üzerindeki görüşmeler sırasında Antalya'da yaşanan sorunları Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'a iletti ve Cumhuriyet'in 100. yılında Atatürk anıtı açıldı. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Cumhuriyet'in 100. yılında devlet sanatçısı heykeltıraş Metin Yurdanur tarafından yapılan Atatürk anıtının açılışını çocuklarla beraber gerçekleştirdi ve Kemer ve Şivabah 25 yıllık kardeşliğini kutluyor. Kardeş şehirden ziyaret. Almanya'nın Şivabah şehriyle Kemer kardeşliğinin 25. yılı dolayısıyla Şivabah Belediyesi'nden gelen heyet Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu'nun makamında ziyaret etti. Bu Şivabah Belediyesi'nin ilk defa sevgili izleyenler kardeş şehri olduğunda ben muhabirdim.
ART'de o dönem. Gitmiştim bu habere. Bu Ulupınar'da bir yemek vermişlerdi hatta. Orada hatırlıyorum. Yeni ilk defa kardeş şehir olmuşlardı Şivabah'la. 25 yıl olmuş demek. Vay be, yaşlanmışız. Başkan Böcek'ten personeline 100. yıl ikramiyesi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılında Büyükşehir ve ASAT çalışanlarına 2023 lira Cumhuriyet ikramiyesi verdiklerini açıkladı ve valilikte asırlık Türk bayrağı, bu haberi de aktarmıştık. Zannediyorum gazetelerimiz bitti. Evet, gazetelerimiz bitti. Mesajlara